Fakir bir temizlik işçisi vardı. Küçüklüğünden beri bir okula gidip okuyabildiği kadar okuma isteği vardı. Fakat ailevi durumlardan dolayı okula gidemedi. Kendi çabalarıyla okuma yazmayı öğrendi. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'den de birçok cüzü ezberlemişti. Evlendikten sonra güzel bir kız çocuğu dünyaya gelmiş, ondan 2 sene sonra bir kız çocuğu daha olmuştu. Eşi kız çocuğu doğurduğu için kocasının üzülmesinden korkuyordu. Bunun üzerine adam eşine, ben cahil değilim. Kur'an'dan birçok cüzü ezberleyip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini öğrendim. Evlenmeden önce bir hadisi şeriften çok etkilenmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Her kimin 3 kızı olur da onlara sabreder, elinden geldiğince yedirir, içirir ve giydirirse, kıyamet gününde onlar onun için ateşe karşı bir örtü olurlar. Bu nedenle 2 kızımı da çok seviyorum ve üçüncüyü istiyorum dedi. Bu çalışkan işçi kızlarına nerede çalıştığını söylemedi. Bir gün kızlarının kendisinden utanmasını ya da insanların onlara kendisine baktıkları gibi ve her gün hakaret ettikleri gibi küçümseyici bir ifadeyle bakmalarını istemiyordu. Bilakis insanların önünde onur ve gururlu bir duruş sergilemelerini istiyordu. Kızlarından biri ona işini sorduğunda sadece tamir işleriyle uğraştığını söylüyordu. Her gün kızları ne yaptığını anlamasın diye işten eve dönmeden önce bir hamama gidip yıkanıyordu. Günler birbirini kovalarken işçinin 3. kız çocuğu dünyaya geldi. Çok sevinmişti. Onları hayalleri süsleyen okullarda okutmaya karar verdi. Onların eğitimini karşılamak için kendini güzel elbiseler giyinmekten, lezzetli yiyecekler yemekten ve bütün eğlenceli şeylerden mahrum bıraktı. Yıllar sonra büyük kızı üniversiteye gitmeden bir gün önceydi. Üniversiteye giriş ücretini denkleştirememişti. O gün çok üzgün olduğu için çalışamıyordu. Çöpün kenarında oturmuş gözyaşlarını saklamaya çalışıyordu. İş arkadaşları ona bakıyor fakat ne yaklaşabiliyorlar ne de konuşmaya çalışıyorlardı. Kızının üniversiteye gitme hayalini gerçekleştiremeyeceğini hissediyor, kalbi kırılıyordu. Bugün kızıyla nasıl yüz yüze geleceğini ve parayı sorduğunda nasıl cevap vereceğini bilmiyordu. Eve girmeden önce bir camiye girip 2 rekat namaz kıldı ve Allah'a çokça dua etti. Ve ey Rabbim, ben fakir doğdum. İnsanlar beni fakir bir insanın, özellikle benim durumumda olan birinin başına iyi bir şey gelmeyeceğine ikna etmeye çalıştılar. Fakat ben hiç ikna olmadım ve her şeyin Allah'ın kudret elinde olduğunu ve o bir şeye ol dediğinde onun olacağını söyledim onlara. Ve ey Rabbim, beni kızlarım hakkında üzme, onların hayallerini gerçekleştirmeme yardım et, dedi.
Camiden çıkmadan önce iş arkadaşlarını kendini beklerken buldu. Ona bizi kardeşin olarak görür müsün diye sordular. Daha cevap veremeden çıkarıp haftalık maaşlarını ona verdiler. Geri çevirmeye kalkınca da biz bunu yaparsak bir hafta aç kalacağız ama kızımız üniversiteye gidecek dediler. İşçinin bu durum karşısında gözyaşları akmaya başladı. Geri çeviremedi bu yardımı. O gün eve dönmeden önce her zaman yaptığı gibi yıkanmak için hamama gitmedi. Mutluluktan unutmuştu, eve pis olarak döndü. Sonra bir anda kızlarının ona gelip sevgi ve saygılarıyla kendisini öptüğünü görünce şaşırdı. Yıllar geçmiş, kızı üniversiteden mezun olup dekan olmuştu. Diğer kızları da yetenekleriyle üniversiteyi burslu kazanmışlardı. Üç kızı da babalarının işe gitmesine izin vermiyor, onun masraflarını karşılıyorlardı. Büyük kızı babasını alıp eski iş yerine götürdü ve bütün eski iş arkadaşlarına yemek verdi. Onlardan biri bunca yemeği bize neden veriyorsun diye sorduğunda hepiniz benim şu an olduğum duruma gelmem için bir hafta aç kaldınız. Allah'a her gün size yemek verebilmek için dua ediyorum dedi. Bu sözleri duyan baba gülümseyerek iş arkadaşlarına şu an kendimi hiç fakir hissetmiyorum. Onlar gibi kızlara sahipken kendimi nasıl fakir hissederim dedi.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.